Aklınıza gelebilecek her kötü olayı yaşadım. Yakınların ölümü, aşk acıları, terk edilişler, kovuluşlar, işsiz kalmalar, fakir olmalar ama hiç hiç mutsuz olmadım. Çok kendi kendimle iyi bir insanım. Tek sıkan şey eşitsizlik ve haksızlık. Buna dayanamıyorum. İster kendi yaşamımda olsun, ister başkalarının hayatı söz konusu olsun. Haksızlıklara ve insanlara katlanmayı dayatmalarına, katlanma sözcüğünün çok sanki doğru ve düzgün bir sözcük gibi insanlara verilmesine dayanamıyorum.
Duygu Asena feminist bir yazarımızdı.
Bizim çocukluğumuzda hep televizyonda gördüğümüz muhalif kadın.
Gazeteci, yazar. Yani üniversite yıllarımdan tanıyorum.
Çok takdir ettiğim bir kişiydi.
Türkiye'de kadının adı yok dendiği zaman en azından onu diyen biri oldu.
Feminist de çok benimsediğim bir şey değil ama saygı duyduğum öncü bir kadındı.
Belki de ilk kez feminizmin kelimesini ortaya atan, insanların daha çok bilgi sahibi olmasını sağlayan bir insan olarak biliyorum.
Duygu'nun kadınca'da, kadıncayı kadınca yapan şeyleri başlatmasıyla Türkiye'de feministlerin örgütlenmesi aynı yıllara denk düşüyor. Yaptığımız işlerin ayrı ayrı birbirini tamamlayan işler olduğunu düşünüyorum.
Kişisel duruşuyla, hayata bakış açısı ve yaşadıklarıyla ve cesaretiyle bir modeldi.
Duygu Asena denince benim aklıma direkt cesaret geliyor.
Kendine güvenen ama mesela bence cesur, ne kadar cesursunuz diyenlere yanılıyorsunuz, ben çok cesur falan değilim diyor. Çünkü o kadar doğal yaşıyor ki o tepkiyi. O çok normal, bundan başka verilebilecek bir tepki yokmuş gibi algılıyor. Oysa o büyük bir cesaret ürünü bir sürü insana göre.
Bir yazısı vardır. Ayşeler birleşin, Ali'leri değiştirin diyor. Şimdi bugüne kadar kadınlara, o güne kadar kadınlara söylenmişlerin tamamen dışında bir şey. Siz değişin değil, erkekleri değiştirin. Bunun için de bir araya gelin. Yani örgütlenme de var, erkeklerin değişmesi gerektiği de var. Biz erkeklere benzemeyeceğiz. Gerek kadınca gerek kim, feminist hareketin gündeme getirdiği şeylerin çoğunu taşıdı, okurlarına taşıdı ve tabii çok yaygın bir okur kitlesi vardı.
Kadın hareketine paralel olarak mesela o kadar çok kampanya yürütüldü ki ilk başta dayağa karşı, aile içi şiddete karşı kampanya çok güzel yaşandı, çok etkili oldu. Dergi de zaten birebir bu çalışmanın içindeydi. Onun dışında medeni kanundaki değişikliklerle ilgili çok çalışmalar daha önceki yıllarda da yapıldı. Ve dergide mesela 438. maddenin kaldırılmasında çok derginin önemli bir payı vardır. Defalarca yazdık çünkü. Namus adına işlenen cinayetlerle ilgili ceza yasasında değişiklik yapılması konusunda çok fazla talepte bulundu dergi. Çok altını çizdi bu gibi konuların.
95'lerde falan, 95-2000 arası basında çok feminizmin tartışıldığı bir ortam vardı ve onda Duygu'nun çok büyük katkısı vardı. Yani hemen herkes Duygu Asena ne diyor, peki öbür feministler ne diyor falan bakardı yani. Çok itici bir gücü olduğunu düşünüyorum.
Havlu yumuşuyor, erkek havluyu yüzüne koyuyor, yumuşak ve kadın mutlu. Kadının tek mutluluğu bu. Bize dönüyor, göz kırpıyor ve nasıl buldum ama ben böyle bir şey olur mu? Güzel börek pişiriyor, adam memnun oluyor, kadın mutlu. Adamın avdan, balıktan, araba tamirinden gömleği kirli geliyor. Kadın deterjanı beyazlatıyor, adam mutlu, kadın mutlu. Ayıp ya. Ayıp. Biz hizmetçi diye mi doğduk bu dünyaya?
Erkeklerden etkilenmedi, onları sevdi, onlarla beraber oldu. O kadar az şımarttı ki onları beraber olduğu bir adam yıllar sonra bana pilav yaptı diye övünüyordu. Yani o kadar yapmamış hani kimseye.
Uymayacağız, daha mutlu yaşayacağız, daha özgür olacağız. Özgür aşk. Şimdi özgür aşk demek çok zor bir şeydi o dönemde. Şimdiki gibi değil. Buralarda çok sağlam durduğunu düşünüyorum.
Bedeninizi tanıyın, hayattan zevk alın. Cinsellik de hayatın bir parçası. En çok tabu olan konu cinsellik olduğu için de cinselliğe çok vurgu yapmıştı.
Kadının cinsel haz alma hakkından bahsetmek. İlk bunu evet Duygu Asena yaptı. Kadınlar ve cinsellik kelimeleri yan yana geldiğinde Duygu Asena'nın bunun konuşulmasına çok büyük bir katkısı var.
Duygu Asena'dan etkilenip gerçekten kabuğundan çıkan bir sürü kadının olduğuna inanıyorum.
Gençliğimizde biz çok kapalı büyümüştük. O bizim gözlerimizi açtı. Kadınlara başlarını kaldırmalarını, öncü olmalarını ilk örnekleri kendisi gösterdi zaten. Biz de onun yolunda takip ederek okuduk. Kardeşlerim, benim 4 tane kardeşim var. Ben de onlara örnek olduğuma inanıyorum. Gerçekten ufkumuzu açan, çok saygı duyduğumuz bir yazar kadın ya da gurur duyuyoruz üstelik onunla her zaman.
Tabu olan bir takım başlıklarda Duygu Asena bir çığır açtı gibi geliyor bana. Yani bir ilk adım açtı, zaman zaman şey de yarattı bu. Yani infial de yarattı. Onun dışlanmasına da neden oldu belki zaman zaman ayıplanmasına da neden oldu ama bir öncü kadın olduğu için hem bunların acısını da yaşamış olmalı ama hem de bir takım kapıları da açtı.
Eskiden üzülüyordum. Sanki böyle suç işlemişim gibi o kadının adı yok çıktığında kıyamet koptu. Sinirleniyordum. Sonra üzülmek sinirlenmeye dönüştü. Sonra giderek işte büyüdükçe o kadar iyi tanıyorsun ki artık her şeyi, insanları. Bir de bunları sorgulayan bir kişiysen şayet. Ama şaşkınlığım hala geçmedi. Hakikaten şaşkınım olan bitenden. Tepki, olumsuz tepkilere karşı şaşkınım. Yani bana basında, o maço basının yaptıkları, onların verdikleri izlenim, feminizmi erkek düşmanlığı diye tanıtmaları, dolayısıyla beni erkek düşmanı, kadın üstünlüğünü savunuyor diye tanıtmaları, halkın buna inanması, benim bununla mücadele etmem. İşte ben erkek düşmanı değilim, ben ille de kadınları yüceltmiyorum, ben eşitlikten yanayım. Hala bunlarla uğraşmak <laughs> artık bana şaşkınlıktan başka hiçbir duygu vermiyor.
Duygu Asena çok sevilen bir kadın oldu hep ama bir o kadar da tepkiyle yaklaşıldı. Ama yok sayılamadı, yani kadının adı yok. Önceleri küçümsense bile bütün dünyada kabul gördü.
Yani bizim için bu ülke kadınlar için özel bir olduğunu düşünüyorum.